Herkese merhabalar. Black Swan Finans kanalına hoş geldiniz. Değerli üstadım, hesap uzmanı Önder Sezgi ile beraber bugün vergi mevzuatını konuşacağız sizle. E, detaylandıracağız konuyu. Üstadım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar Soner'cim. Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sizden dinlemek için sabırsızlanıyorum. Şöyle bir başlangıç yapabiliriz sanırım. Bugüne kadar e, kanunla ilgili neler yapıldı ve meclis süreciyle başlayabiliriz.
Evet, tabii. Hemen başlayalım o zaman. Ee, yani geçen sene e, Cumhurbaşkanlığı ve e, genel seçimler sonrasında ortodoks ve rasyonel iktisat politikaları hepimizin de e, sevinçle karşıladığı üzere hayata geçti e, diye başladık. Fakat o günden bugüne kadar maliye politikası tarafında çok ciddi bir şey yapılamadı diye eleştiriyorduk hep beraber. E, birkaç oran artışı dışında çok önemli bir şey yapılamamıştı. E, burada tabii otuz bir Mart yerel seçimlerinin beklendiğini tahmin ediyorum bir süre. E, bu seçimlerde geçtikten sonra hepimiz eyvah şimdi vergiler yağacak, e, vergi kanunları peş peşe gelecek, e, piyasa iyice daralacak. Bu dezenflasyon uygulamaların vergi ayağı da hayata geçecek diye bekliyordu kamuoyu da. E, bu anlamda çok e, söylentiler dolaştı. Her gün kulaktan dolma e, şu değişiklik yapılacak e, yazıların ile karşılaştık falan. Ama e, geçtiğimiz ayda e, derli toplu bir metin ortada dolaştı. Sahibi pek belli olmadı. Kim nereye sunuldu, ne zaman sunuldu pek e, bilemiyorum, bilemiyorum ama aslında iyi de oldu.
Bayağı da kapsamlı bir şeydi başlarda.
Ee, sana belki sana benim onu sormam lazım. İletişim anlamında öyle bir metni sızdırıp ondan sonra o yüz dört maddeyi günlerce konuşup e, en süratli, en yüksek e, tepki alanlarını gerine, geriye çekmek nasıl bir iletişim stratejisi sence? E,
Aslında gayet kısa sürede bol bir e, geri dönüş aldılar, feedback aldılar. Çünkü hepimiz özellikle bu mesleğin içinde olanlar e, buradaki sıkıntıları hemen fark edip bayağı bir geri dönüş yaptık. Ama tabii şey tartışılır üstadım, ne kadarı dikkate alınıyor, ne kadar alındı onu senden dinleyeceğiz.
evet.
<chuckles>
Evet, <laughs> tamam. Ee, şimdi burada öncelikle o metin e, eğer bakanlığın hazırladığı ve sunduğu bir metinse hakikaten buradakilerin bir kısmı e, çıkarıldı. Yani e, bugün, e, bu hafta itibariyle biraz sonra detayını vereceğim. Meclise geldi bir resmi kanun teklifi AK Parti grubu tarafından hazırlanan.
Hı hı.
E, bu, bununla önceki metni karşılaştırırsak bir takım düzenlemelerden vazgeçildiği net bir şekilde görülüyor. Özellikle kamuoyu tepkisi alan, işte bahşişlerin vergilendirmesi, motokuryeler, E, harcamaların, servetlerin incelenmesiyle ilgili maddeler, konut kiralarını e, stopaj getirmesi gibi e, ve banka üzerinden ödenmesi gibi radikal toplum kesimlerini de ilgilendiren konularda geri adım atıldığı görünüyor. Bazı düzenlemeler de ertelendi. Yani e, borsa tabii e, vergilendirmesi, borsa kazançlarının ya da işlem vergisi getirmesi konusu bu, konuşulduğu anda tabii borsanın tepkisi saniyeler içerisinde oluyor. Diğerleri gibi günlerce sürmüyor.
Evet.
E, çıkarıldı. Fakat hatta e, Sayın Bakan bir e, söyleşisinde, televizyondaki canlı yayında bunu e, sadece ertelediklerini söyleyince bile birkaç puan bor,
Evet, o biraz talihsiz oldu. Tam da gün içine denk geldi.
Evet, yani akıllarında olduğu ve bir süre sonra gündeme geldiği anlaşılıyor. Yani bazı düzenlemeler e, ertelenmiş olabilir, bazılarından vazgeçilmiş olabilir.
Şunu biliyor muyuz üstadım?
E,
Hangi kısım ertelendi, hangi kısım e, tamamen rafa kalktı biliyor muyuz?
yok, e, bilmiyoruz. E, yani demin söylediğim o bahşiş, motokuryeler e, ve konut kiralarındaki stopajla ilgili kısımlar bir daha gündeme geleceğini zannetmiyorum. Çünkü aynı tepkiler tekrar e, ortaya çıkacaktır. Fakat yani borsa vergilendirmesi konusu Bakan Bey'in de ifadesine göre e, farklı bir boyutuyla, düşük e, vergi yüküyle bir şekilde tekrar gündeme gelecek gibi görünüyor ama yani onu bilemeyiz tabii. E, bir de o metinde yer almayan ama gene bir kamuoyu yoklaması ile e, bir gazetede yayınlanan servetlerin vergilendirmesiyle ilgili net aktif vergisinin tekrar gündeme getirilmesi gerektiği yazıldı. Buna da çok e, tepki çık gelmedi. E, muhalefet de buna itiraz etmedi. Vergi dünyasından da çok fazla yorum gelmedi. O yüzden e, tepki gelmediğine göre bir gün e, bu da gündeme gelir mi diye değerlendiriyorum ben açıkçası e, Soner'cim. Şimdi e, metin üzerinden gidersek elimizde resmi olarak hazırlanmış bir metin var. AK Parti grubu bunu on altı Temmuz, yani üç gün önce meclise verdi. elli üç maddelik bir e, kanun teklifi. E, Meclis Başkanlığı da derhal e, yıldırım hızıyla Bütçe Plan Komisyonu'na sevk etti. Komisyon Perşembe günü dün toplandı. E, aralıksız çalışarak tamamında e, komisyondan geçti. E, sadece bir madde e, duyduğum kadarıyla e, gene AK Parti grubunun öner, önerisiyle e, çekildi. O da bu limanlarda ve havalimanlarında ve e, deniz limanlarında gemilere, uçaklara verilen hizmetlerle ilgili K D V istisnasının tam istisnadan kısmi istisnaya çevrilmesi planlanıyordu. Ondan vazgeçildi anladığım kadarıyla.
Hı hı.
E, onun dışındaki metin olduğu gibi geçti. Bundan sonra ne olacak? E, iki günlük kırk sekiz saatlik bir süre içerisinde bu e, komisyon raporu ve muhalefet partileri muhalefet şerhleri e, rapora bağlanarak e, Meclis Başkanlığı'na dönecek. Meclis Başkanlığı da hemen e, genel kurulun ilk e, toplantılarından birinin gündemine koyarak e, kanunun geçmesini sağlayacak diye tahmin ediyorum. Önümüzdeki hafta içerisinde bu süreçler tamamlanır. Ardından da e, Cumhurbaşkanı onayını takiben resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girer. Bundan sonra değişiklik olma olasılığı e, metinde çok çok az. Ama genel kurulda e, teknik olarak değişiklik hala yapılabilir. E, e, kanun teklifinde neler var? E, izninle onları bir özet, özetleyeyim.
Tabii tabii. Geçebiliriz kanun teklifinin içeriğini üstadım. Buyurun.
Yani şimdi teklifte tabii e, bir genel gerekçe var. elli üç maddenin tamamının madde gerekçeleri var. Her kanunda olduğu gibi. Bir de e, etki analizi raporu var. Burada e, hangi amaçların güdüldüğü ve ne kadar bir parasal etkisinin olacağı bu e, düzenlemelerin yazılı. E, gene başlangıcından söylersek birincilikte e, birinci sırada kayıt dışılıkla mücadeleye e, bu kanunun önemli amaçlarından biri olarak söylenmiş. Vergi adaletinin güçlendirileceği söylenmiş. Vergiye uyumun artırılacağı söylenmiş. Bazı istisnalar kaldırılacak denmiş. Cezaların ve tahsilatın etkinliğinin artırılması amaçlanıyor denmiş. Bunlar dışında tamamını kapsayan e, ve metinde yer almayan hedef ise dezenflasyonist politikalara e, katkı vermek. Şimdi ben e, en sonda söyleyeceğim şeyi şimdi söyleyeyim müsaadenle. E, kayıt dışılıkla mücadele ediyor mu bu kanun? Evet, bazı maddeler hakikaten kayıt dışı işlemleri biraz daha ağır cezalandırıyor, biraz daha e, köşeye sıkıştırıyor ama bu kanun çıktıktan sonra kayıt dışılık biter mi? Yok. Yani çok ciddi oranda kayıt dışılık e, yüzdesi azalır mı? Yani o, o kadar iddialı düzenlemeler görmüyorum burada. Vergi adaletini güçlendirmesi e, gene kutsal bir maksat. E, bu kanun çıktıktan sonra daha adil mi olur bir, bizim vergi düzenimiz? Çok sanmıyorum. Yani e, asgari kurumlar vergisi getirilmesi e, doğrudan vergilerin payını bir miktar artıracaktır ama bizim yüzde altmış yetmişlerde olan e, dolaylı vergilerin payını radikal bir şekilde kısa sürede düşürmesi gibi bir sonucu beklemek mümkün değil bu. E,
Üstadım ben burada bir parantez açabilir miyim? Şimdi zaten doğrudan vergileri artırmakla alakalı evet bir şeyle adım atıyorlar ama e, işte yurt dışı çıkış harçlarını orada artırıp üstüne bir de onu yeniden değerleme oranına bağlıyorlar.
elbette.
E, akaryakıtta da bağladılar bildiğiniz gibi. E şimdi dolaylı vergileri siz otomatik olarak zaten sürekli artırırken e, ne, payı da sürekli artmış oluyor.
Evet, evet.
Hatta bir hesaplama yaptığımız zaman yüz elli lira olduğu tarihten bu zamanki tarihe enflasyona göre artırmak istersek üç yüz yetmiş beş dört yüz lira arası bir rakama denk geliyor yurt dışı çıkış harcı. E onu bir anda beş yüz liraya getirdiğiniz zaman zaten enflasyon üzerinde bir artış yapmış oluyorsunuz.
Evet.
Evet, doğru, doğru. Yani yapılan değişiklikleri anlatırken söyleyecektim onu da. beş yüz liraya çıkarılıyor, o e, yeniden değerlemeye bağlanıyor ama bir de Cumhurbaşkanımızın üç katına kadar artırma yetkisi var. Yani bu çerçevede e, dediğin doğru, yüzde yüz katılıyorum. E, bunlar dışında vergi uyumunun artması, istisnaların, bazı istisnaların kaldırılması, cezaların ve tahsilatın verimliliğinin artırılması gibi amaçlar vardı. Bunlar e, bazı e, daha az önemli düzenlemeleri bu amaçlara hizmet ettiğini söylemek mümkün. Şimdi e, pakette elli üç madde dedik. E, neler var? Önemlilerini birkaç cümle izninle ifade edeyim.
Lütfen.
Diğerlerini e, vaktimiz kalırsa ismen sayarım sadece. Asıl e, kanunlaştıktan sonra e, belki müessese müessese tekrar program yaparız uygun görürseniz. E, süratle özetleyeyim izninle. Birincisi küresel asgari kurumlar vergisi düzenlemesi var. E, bu kanun değişikliği konuşulurken kim konuşursa konuşsun, bizim programımızda da öyle olmuş. İki cümleden fazla e, yorum yapılmamış. Bu zaten yapılması gereken uluslararası mevzuata da uygun bir değişiklik. E, dolayısıyla söyleyecek bir şey yok demişiz. Türkiye'nin vergi
Bu tam bilinmiyor sanırım üstadım. Bunu mesela ben sizden öğrendim. Onu da söyleyebilirim. Yani sonrasında biraz araştırdım.
Estağfurullah.
İlk sizden duydum. Tam neydi? Bunu biraz daha açabilir miyiz?
Estağfurullah.
Yani küresel asgari kurumlar vergisi ne oluyor?
Aslında iki bin on beşten beri uluslararası e, vergi arenasında konuşulan konulardan bir tanesi. O E C D üzerinden de çok taraflı vergi anlaşmaları yoluyla e, ülkeler e, böyle bir e, yapıyı öngördüler. Yani e, ülkeler arasında tabii vergi rekabeti var. Bazı ülkelerde vergi oranları yüzde elli altmışları buluyor. Bazı gelişmekte olan ülkelerde veya işte e, vergi cenneti olmasa bile vergi oranlarının düşük olduğu geleneksel olarak ülkelerde yüzde beş, on, on beşlere kadar oranlar düşüyor ve e, haksız vergi rekabeti yaratılıyor ülkeler arasında. Uluslararası kurumlarda da özellikle güçlü ülkeler, e, gelişmiş ülkeler, yüksek vergi oranları uygulayan ülkeler bu yapıyı eleştiriyordu. Böyle bir düzen e, öneriliyor. Bunda da e, özetle şu, e, her bir şirketin toplam vergi efektif kurumlar vergisi yükünün yüzde on beşin altında olması e, engellenmeye çalışılıyor. Bu vergi rekabeti nedeniyle çok düşük oranlarda vergi alıp e, bu çok uluslu şirketleri kendi ülkesine çekmeye çalışan ülkelere e, yüzde on beşin altına düşsen bile ben e, kendi ülkemde yüzde on beşe bunu tamamlarım, daha altına e, düşülmesin tarzı bir e, uygulama bu. Fakat e, yani Soner'cim bu tabii vergi tarafında uluslararası e, bir e, Çok taraflı anlaşma, fakat bazı gene bu vergi çekiciliğini sağlamaya çalışan ülkeler başka yolla bunu gene e, kotarmaya çalışıyorlar. Nasıl? Yani vergi oranı yüzde on beşe çıkarıyor ama bu sefer ülkeye çekmek istediği ülkelere nakit teşvikler veriyor. Dolaylı teşvikler veriyor. Gayrimenkul veya arsa, arazi e, tahsisi yapıyor. Farklı yollardan gene bu rekabet sert bir şekilde devam ediyor. E, niye az konuşuluyor? Şimdi elli üç maddenin otuz yedi ile elli birinci madde arasındaki kısmı sadece bu düzenlemeleri içeriyor. Çok sayıda madde var ve e, fiziki e, alan olarak da metnin neredeyse üçte birini kapsıyor ama herkes bunu konuşmaktan kaçıyor. E, üç tane, birkaç tane sebebi var aslında. Birincisi çok teknik bir konu olması ve sıkıcı bir konu olması konuya yabancı olanlar için.
Evet.
İkincisi e, uluslararası anlaşmalara dayandığı için içeriğiyle ilgili çok fazla yorum yapıp esnetme imkanı olmayan e, düzenlemeler olması. Üçüncüsü de çok az sayıda mükellefi ilgilendiriyor olması. Yani e, etki analizinde de var. Sadece Türkiye'de elli yedi tane şirketler grubunu ilgilendiriyormuş. Türkiye'nin de yurt dışındaki e, çok uluslu şirketlerle birlikte birkaç bin mükellefi ilgilendiren bir konu. Dolayısıyla yani asgari kurumlar vergisiyle ilgili gene eleştiri yapmayacağız. E, kırk milyar lira civarında bir yıllık gelir bekliyor bakanlık. E, bunun isabetli bir düzenleme olduğunu, zaten çok uzun süredir de yapılması gerektiği yönünde görüşlerimiz olduğunu ifade edip e, diğer konuya geçeyim izninle. O da e, Türkiye'deki asgari kurumlar vergisi konusu. Bu e, yani kurumlar vergisi oranımız, genel oranımız yüzde yirmi beş, fakat e, çeşitli indirimler, istisnalar, teşvikler nedeniyle efektif vergi oranının yüzde beşlere onlara indiği e, görüşünde bakanlık. Bu nedenle bazı istisnaların da verimsiz olduğu, kaldırılması gerektiği ilke olarak orta vadeli programda da e, yazıyor. Bunda da haklılar aslında. Fakat bunun analizini iyi yapıp hangilerinin kaldırılması gerektiğine iyi çalışmak gerekiyordu. Her birinin istisnasının kaldırılacağı konuşulduğunda kıyamet koptu. O sektörün temsilcileri bir şeyler söylediler. Şimdi pratik bir yöntem bulundu. Tamam, istisnaların hepsi kalsın ama biz istisna ve indirimlerden sonra minimum yüzde on vergi alalım. Yani e, gibi bir e, yönteme gidildi. Bu kolay bir yöntem değil tabii. E, fakat iyi bir haber var burada Soner'cim. Önceki e, sunumda, o yüz dört sayfalık sunumda bir e, yüzde onluk asgari oran vardı. Bir de hasılat üzerinden, e, cironun yüzde ikisi e, sayılan hasılat üzerinden bir vergi öngörülüyordu. Bu kaldırılmış, çıkarılmış metinden. Sadece yüzde onluk kısım var. Bu iyi haber. Kötü haber, E, bu maddeyle ilgili tartışmalı husus çok fazla. Yani bu kanunlaştıktan sonra da çok fazla e, makaleler, yorumlar dinleyeceğiz. Çok dava açılacak. E, gündemde hep asgari kurumlar vergisi kalacak. Yani özetle kurumlar vergisi e, yüz, e, matrah yüz ise, e, oran yirmi beş ise yirmi beş lira kurumlar vergisi hesaplanıyor. Fakat indirim ve istisnalar varsa onlar uygulandıktan sonraki rakam belki yüzde beşe iniyor. E, matrahın yüzde onu olan on puan üzerinden asgari kurumlar vergisini mutlaka ödüyorsunuz. E, istisnalarınız ve indirimleriniz olmaz, olsa bile. Fakat e, kanun metninde e, bütün istisna ve indirimlerin indirileceği e, şeklinde bir düzenleme yok Allah'tan. E, çünkü bazı istisnalar e, özelliği gereği teknik istisnalar. Yani bunlar vergi mükerrerliğini önleme maksadıyla konmuş, netleştirmek için kanunlara konmuş düzenlemeler. E, dolayısıyla istisnalara ilişkin indirim yapılırken bunlar dikkate e, alınmayacak. Ne onlar? İştirak kazançları istisnası, emisyon primi, lüstrum vesaire bir e, liste var. E, bir de gene indirimli orana tabi, yani yeni halka açılan şirketlerde iki puanlık, ihracatçı şirketlerde beş puanlık, imalatçı şirketlerde bir puanlık e, indirimli kurumlar vergisi oranı uygulayanların hakları da asgari kurumlar vergisi nedeniyle e, zayi olmayacak. Fakat e, bugüne kadar iki tane e, önemli konu sorunlu olarak tespit edilmiş ve üstadlarımız tarafından makaleye dönüştürülmüş. Ben, ben de bunlara katılıyorum. Birincisi, geçmiş yıl zararlarının e, olması halinde de asgari kurumlar vergisi çalışacak görünüyor bu düzende. Halbuki geçmiş yıl zararları indirilmeli ve indirildikten sonra matrah kalması, kalmadı ise de asgari kurumlar vergisi sıfır olmalı. Bu e, vergide adalet ilkesine ve anayasadaki birçok vergileme ilkesine aykırı olacaktır bu haliyle geçerse meclisten. İkincisi de yatırım teşvik belgesine bağlı indirimli e, kurumlar vergisi oranı uygulayanlarda da e, üzerine yapılan stopajın üzerine yüzde on daha ilave ettiğiniz zaman e, yatırım teşvik belgelerinin hiçbir anlamı kalmıyor. Onların geçmiş dönemlerle ilgili olarak kanuna bir geçiş maddesi konmuş ama bundan sonraki yatırım teşvik belgeli e, yatırımlar içinde bir düzenleme yapılmazsa onda önümüzdeki dönemde sıkıntı yaratmaya aday konulardan biri olduğunu düşünüyorum.
Evet. Üstadım, kurumlar vergisiyle alakalı
Ben nasıl fazla detay mı bilmiyorum.
ya kurumlar vergisiyle alakalı şimdi biraz daha böyle işin biraz magazin değil ama biraz magazinsel hissettiren bir de bir şey var. Yap işlet devret modeliyle çalışan şirketler için yüzde otuz olması.
Ha, evet.
Bu yani halkın gözünde hoş karşılanır gibi düşünüyorum.
Evet.
Peki o şirketler gerçekten yüksek oranlarda matrah bildiriyor mu? Yani değer mi yüzde beş artırıldığı zaman?
Yani yap işlet devret ve kamu özel işbirliği projelerindeki e, sıkıntılar ve muhalefetin ve toplumun eleştirdiği konular bambaşka tabii. Yani orada yapılan değerleme, yatırım önceliği, verilen kamu garantileri vesaire gibi çok fazla konu var. Yani bunlar da büyük ölçüde e, yabancı kaynakla yapılan çok uzun ömürlü yatırımlar olduğu için e, bunların finansman yükleri, kur farkları vesaire nedeniyle çok önemli matrahları oluşmuyor zaten. E, bunlarda beş puanlık bir artış e, etki analizinde de görüldüğü kadarıyla beş yüz milyon liranın biraz üzerinde bir e, gelire yol açacak.
Çok az gerçekten, evet.
E, evet, yani çok cüzi bir tutar tabii bu konunun vergilendirmesi ve rahatsızlıklar açısından. Yani bir hoş bir yanı paketin ama e, çok önemli e, sayılmayacak bir yanı. E,
Devreten K D V ile ilgili bir kısım var üstadım.
evet e, Soner'cim, o da e, sorun yaratmaya, tartışma yaratmaya aday konulardan biri. Yani bildiğin gibi e, şirketler ya da kişiler, kurumlar e, ta, hasılat K D V'lerini, indirim K D V'lerini karşılaştırıyorlar. İndirim K D V'si, yani ödediği tutarlara ilişkin K D V'ler daha fazla ise bunu sonraki dönemlere devrettiriyorlar ve e, hasılat K D V'si e, ile bunu telafi edene kadar devam ettiriyorlar ve niteliğine göre bazı e, devir K D V'lerin iade imkanı da var. Yani e, devlet devlet için e, alım yaptığınız tarafa yaptığınız vergi ödemesi diğer taraf tarafından e, vergi dairesine yatırıldığı halde siz indirme imkanı bulamıyorsunuz yeterince hasılat K D V'niz olmadığı için.
Aslında indireceğiz diyor da inceleme sonrasında gibi bir kelime var sanki orada, değil mi?
Evet. Yok, gider yazma. Yani beş yıl şu an sınırsız. Yani on sene, on beş sene.
Ha, gider yazabilmek için mi incelemek gerekiyor? Yani öbür türlü çöp oluyor.
Evet, evet. Şu an on on beş sene, tabii on on beş sene bekliyorsunuz. Tabii eriyor enflasyon karşında ama gene de bir hasılat K D V'niz doğarsa indirme imkanınız oluyor. Ama bu maddeyle beşinci yıldan sonra artık indiremezsin diyor. Ee, inceleme talep ederek, inceleme elemanı da uygun görürse e, gider yazma imkanı veriyor. Yani o ödediğiniz vergi, karşı tarafa aktardığınız vergi indirme imkanı da sizi mahrum bıraktığı gibi inceleme yoluyla belki bunun e, indir, gider yazmana imkan veriyorum diye dörtte birini, yüzde yirmi beşini kurtarma şansınız oluyor. Bu e, çok adaletsiz bir uygulama. E, aksine mükellefler dünyadaki benzer uygulamalara bakarak çok uzun sürede indirimle giderilemeyen K D V'lerin iadesini beklerken birdenbire indirim imkanından da e, olma durumuyla karşı karşıyalar. Bu tabii K D V iadeleriyle ilgili ve o süreçlerle ilgili e, suistimallerin yarattığı rahatsızlıklar var anladığım kadarıyla e, bakanlıkta ve vergi dairelerinde. Onun etkisiyle de olabilir. Uygulama güçlükleri nedeniyle de olabilir. Bunun böyle bir düzenleme getiriyorlar. Ben bu ama buradaki e, iyi yanı e, yürürlük tarihi bir bir iki bin otuz. O nedenle yeterince vaktimiz var tartışmaya da e, gerekirse düzeltme yapmaya. E, bu da e, sıkıntılı maddelerden biri.
Evet, üstadım, e, son cümlelerinizi alabilirim, toparlayabiliriz. Çok güzel özetlediniz.
E, evet, yani e, başlangıçtaki metin çok e, geniş kapsamlı, çok kamuoyunda tepkilere yol açan e, uzunca bir metindi. Bunun öne, e, tepki doğuran alanların önemli bir kısmından vazgeçildi, bir kısmı ertelendi. Ortaya çıkan metin e, çok fazla rahatsızlık yarat, öncekilere göre daha az rahatsızlık yaratacak görünüyor. Teknik e, rahatsızlıklar bunların çoğu da. E, ama vergi adaleti, kayıt dışı ekonominin önlenmesi ve enflasyona mücadele konularına bu metin ne kadar hizmet ediyor dersen, yani e, çok da fazla hizmet etmeyebilir diye düşünüyorum. Bu e, paketin devamı gelecektir e, yıl sonuna kadar. E, servet vergisiyle ilgili gelişmeyi de yakından takip etmekte yarar var diye düşünüyorum.